Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün Clash Royale sabahleyin yayınlanan gece cadısı çekilişli mücadelesine gidiyoruz arkadaşlar. İlk giriş bedava. Bundan önce şu bedava sandıklarımı açayım. Vallahi zaten bu videoda fullemeyeceğim. Ee, bugün akşam mutlaka, yani bir mani olmazsa bugün akşam saat dokuzda Clash Royale canlı yayını olacak yine YouTube kanalımızda. Orada fullemeye çalışacağım. Saat dokuzda gelecek arkadaşları yayına bekliyorum. Bugün bir ön bakış yapacağız. Ya bugün nereyim ya işte şimdi bir bakacağız bakalım. Kıvılcım geldi. Taş sandığından kıvılcım düşürdüm. Kıvılcım kartım e, açık değildi. Değil mi yani laf e, sohbet esnasında kıvılcım düşürdüm. Bugün vallahi bayağı pozitifim bugün, çok mutluyum ya. Bir de efsanevi kart geldi. Benden iyisi yok bugün. Kayıttayız değil mi? Aman. Aman kayıtlı olalım da. Kaydı almış olduk zaten, buna madenci çıkarmışım değil mi en son? beş gün var cadıya. Şu cadıya şuradan bakalım. Challenge'dan bakalım. Zaten ilk giriş bedava de demiştik. on iki galibiyette gece cadısı kartını kazanın diyor. dört kart seçin, dört kadar rakibinizden alın. Biriniz gece cadısı kartıyla oynayacak. Tek seferlik ödüller de kazanın diyor. Birinci aşama iki galibiyette altın sandık. dört galibiyette sekiz bin altın. altı galibiyette büyülü sandık. dokuz galibiyette yirmi beş bin altın ve full galibiyette ise gece cadısı kartını alabileceksiniz. Zaten yine on bir bin altın ve beş yüz elli kart veren güzel bir sandığı var. Değil mi yani şimdi e, kart kazandım fakat sevinmiyorum. Var mı sandık? Tamam. Dediğim gibi zaten destek yapılamıyor. Çoktan seçmeli kartlar. Ben kartı merak ediyorum. Bu yüzden kart gelirse mutlaka seçeceğim. Çarpmayı alayım ben. Evet tabii ki. Çok heyecanlıyım. Kartı bilmiyorum. Bu arada karta bakmadık ama maçtan sonra bakarız. Yere vuruyor sadece. E, fakat çıkardığı, bana soruyorum, çift cadı bende. E, çıkardığı e, yarasalar sadece yukarı vuruyor. Kendisi yani minyon sürüsünü Mega Dalko falan kontrollayamazsın. Çift cadı aldım lan. Şöyle bir Y diyelim bakalım. Yeni kart. Çıkarayım mı? Ha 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 diyor. Şöyle bir göndereyim bakayım. Çünkü full tank birim var elimde maşallah. De bunların da hiçbiri yukarı vurmuyor. Gördün mü abi? Yarasalara bak lan. Yediler bildiğin. <laughs> Yarasalar bildiğin yedi valla. Gördün mü?
Ha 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 diye değişik bir ses, sesi var. Ne bundaki kartlar ne abi? Golem var, ne var elinde? Bilmiyorum ki hiç. Şöyle bir deneyek bakalım. Çıpır çıpır. Bir tane daha vursam iyi. Bir tane daha vurayım. Hayda. Hayır. Dondurdu bizi. Ha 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 diyor. Değil. Bu bir de tekli vuruyor. Öldüğünde de yarasa görüyormuş. Bak bunu bilmiyordum ha. Abi ne var elinde başka? Şu prens kartını şey e, cad-, normal cadıyı prense saklamak durumundayım. Ne yapıyoruz abi? Kraliyet devi mi? Alırım bir dal. Şöyle. Bu tekli vuruyor. Hayır. Tamam. Ba-, bayağı garip sesler çıkartıyor. Bunu da abi gönderdim. Var ya, kart yığdım oraya. Sanırım bundan sonra kurtaramaz diye düşünüyorum ben. Sesleri bayağı değişik ama ya cadının. At araya topunu, tamam, tertemiz. Maç bizde güzel. Rakibe hiç böyle doğru dürüst kart vermezseniz yeniyorsunuz. Mesela şu an ben bir tane daha bundan çıkartayım. Gece cadısı. Tam alev topu atmanın farkındayım fakat sırf merakımdan gönderdim onları. Bir de şöyle göndereyim. Bu arada yarasalar da bir çarpmaya ölüyorlar. Onu da söyleyeyim. Allah, rakibe hiç fırsat vermedik. Bravo. İlk galibiyetimizi aldık. Ya cadı gelirse bana hep sorarsa yani vereyim mi diye ben hep almak isterim. Abi tomruk çok zor soru bu ya. Tomruk mu yıldırım mı? Abi tomruk. İlla bir roket falan verir diye düşünüyorum ben. Hayda. Şimdi kraliyet devini almasam kesin buna minyon verir. Tamam. Ama yenildik, ben size söyleyeyim çünkü çok zor kartları aldım. Hayda. De Allah'tan kasırga var da. Şimdi köprüden şeyi salsa ne yapacağım prensi? Gerçi Valkür'üm var ama.
Şimdi normal cadıyı gönderemiyorum. Dondurdu bizi direktmen. Basayım mı lan? Vallahi bastım abi. Bak o yarasalar. Minyonları kemirdiler. Doğru. İyi, sağ tarafı aldık. Fakat prensi şu an durduracak tek kartım Kraliyet Devi. Ve e, neydi? Ee, Valkür. Tabi o da şarjlanmaması gerekiyor. Şimdi Yıldırım var abi. O bir kart daha bekliyor benden. Dur lan. Şimdi bomba, bombasını patladı an. Kraliyet Devi Pertingen abi. Vurun lan yarasalar. Vallahi güzel savundum. De mezarlığı bana vermiş. Mezarlık bende, ok bende. Fakat ee, tomruk da bende. Değil mi yani? Şimdi şeyi gönderemiyorum büyücü çünkü yıldırım çakıyor direkt. Şöyle gel bakalım be. Ya abi. Bile, bile, bilemiyorum ki şu an ne yapsak. Öl lan öl öl. Gönder lan Valkür'ü. Hayır, fail attım. Neyse. Valla fail attım ya. Bak gördün mü? Gerçi ben de diğer tarafı aldım ya, boş ver abi. Saldım orayı. İyi iyi. İyi oyundu. Suçla biraz bende değil mi? Niye savunuyorum buraya kardeş yani? Değil mi? Direkt al. Herif de ok yok, bir şey yok. Çünkü hepsi bende. Değil mi? <laughs> on üç yüz güzel. Bu arada demin demeyi e, unuttum. Arkadaşlar videoya like atarsanız mutlu olurum. Şundan da bir e, beş bin on bin civarı sizden minimum like bekliyorum. Altın sandık geliyor. Onu bir açalım. İlk girişte fuller miyiz bilmiyorum. Merak ediyorum. Bakalım. Hadi bakalım. Kasırgayı alırım. Hayda.
Hmm. Bunlar abi çok zor sorular ya. Düşünüyorum, aklıma bir şey gelmiyor. Ha, bunu al. Dit Gerido. Okçuları mı, mı alsaydım ya acaba? Ya şey düşündüm hani yay çıkartır direkt ben bunu spamlarım. Savunurum diye düşündüm, bilmiyorum doğru mu? Şu an ilk seyini öldürmeye elimde hiçbir şey yok.
Showtime!
Vur. Gitme lan. Hayda. Şöyle gel. Abi çok kötü oluyor böyle ya. Gerideki savunma kartım ölünce hiçbir anlamı kalmıyor. Buna da abi yay vermişim, binici vermişim. Bende de biraz sıkıntı var ya. Şimdi yayı bir koymaya başlasın derken zaten direkt koydu.
Let's go.
Bak gör abi şu an seyret. Vur vur. Geldi yine vuruyor ya.
Gotcha.
Vur vur. Tükür tükür tükür. Çok hızlı vuruyor. Yok abi. Büyücüyü öldürmeye elimde hiçbir şey yok abi. Yok abi tırt ya. Valla. Bundan ben senin hiçbir şey bu şekilde olmaz yani. Çünkü bittim. Vur lan vur lan vur lan. Ben niye böyle, böyle bir şey yaptım bilmiyorum ben de ama. Neyse. İyi. Şöyle bir deneyelim bakalım.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan direkt. Dal reis, dal reis. Kraliyet devi yardırıyor şu an. Bir tane daha vurdu kraliyet devi ve gol oldu. Çok zor oldu valla. Valla çok zor oldu. Oh. Bir an korktum valla yenileceğim diye. Bir tane daha girelim direkt. Cadıyı ben alayım. Prensi counterlarız onunla. Goblinleri de ben alayım aslına bakarsan. Bunu da ben alayım. Cellat'ı da ben alayım yani. Şimdi cellatı verirsem biterim yani. Tüm çöpleri aldım fakat böyle hep goblin ve minyon türevleri geldi şu an şimdiye kadar. Farkındaysanız bir işte e, cadı ve cellat farklı. Hayda oğlum bu nasıl kart? Bu nasıl challenge? Buka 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 buka. Buka buka mı ölüm mü? Buka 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 buka. Baba ne yapıyoruz peki? Soldan bir saldıralım bakalım ne yapacağız soldan. Yok. Dalın lan. Var ya şu an yarasalar kemirdi kuleyi. <laughs> Lan var ya bir de hala vuruyorlar ha. <laughs> Abi yarasalar kemirdi kuleyi. Ben sana diyeyim de yani. Soldan bir cello deneyeyim. Vallahi bütün cadı cellat hepsi bende. Buka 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 buka. Şunu şunu şöyle göndereyim mi lan bir? Ne yapıyor acaba merak ettim ben. De bunda ok var değil mi? Dur. Bir ok attım da hiç gereği yokmuş. Güzel deste almışım lan yine. Dediğim gibi yine seçimleri iyi yapmak gerekiyor. Mesela o baştaki prens cadı combo e, sorusunda cadıyı almam benim için bence daha iyiydi. Çünkü cadıyla durdurabiliyorum prensi. Şöyle şunu göndererek. Buz büyücüsü mü? Bir tane daha gönderiyorum. Rakip de büyü yok diye düşündüm ben ama varmış maalesef. Fakat sadece birini gönderebildi. Birini temizleyebildi. Ha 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 diyoruz. Ve bizim cadıya vurdu. Şu an var ya abi ne var ne yok gönderiyorum ha. Şu an ne var ne yok gönderiyorum bildiğin.
Fakat bir şey yaradı mı? Hayır. Saldırı başarısız oldu. Abi nereden dalıyoruz başka? Söyle. Zaten maç bitti baba. Şu yeni kartı göndereyim bari değil mi? Yeni kartı biraz daha görün istiyorum. E şu an prens sürükleye sürükleye geliyor. Güzel. dörtte dört yaptım şu an. Umarım akşam fullerim diye düşünüyorum arkadaşlar. dört galibiyet ödül olan sekiz bin altını da cebimize koyalım değil mi? sekiz bin değil mi? Doğru. sekiz bin altını da cebimize koyalım arkadaşlar. Ver bakalım altınımızı. sekiz bin altın da şu an kırk yedi bin altınım oldu. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve tabi isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.